Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu açılımımız terazi burcuna özel olacak. Sizin de burcunuz veya da yükseleniniz terazi ise bu falı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Burcunuz terazi değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sıralamayla giderek bütün burçları yorumluyorum. Bu arada ilk kez karşılaşıyor olabilirsiniz kanalımla. Ben sizler için izleyene özel ve burçlara özel kahve falı ve tarot açılımları yapıyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın diyerek her zamanki hatırlatmalarımı yaptıktan sonra sözümü daha fazla uzatmadan şöyle sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Bu Ekim ayı açılımıdır arkadaşlar. Bakalım Ekim ayında terazi burcunu neler bekliyor diyerek niyetlendim. 4 adet destemiz var. İlk olarak klasik tarotumuzla başlayacağım. Bütün kartlarımızı seçelim bakalım. Bu da geldi. Bunu da alalım. Evet. İlk olarak diyor ki sizi çok kısa bir süre içerisinde bir başarı bekliyor. Yani daha doğrusu şöyle anlatayım. Ekim ayının başlangıcı itibariyle ilk haftasından bahsediyorum. Hemen yüzünüzü güldürecek bir gelişme oluyor. Şimdi bu beklediğiniz bir yerde bir telefon mu bekliyorsunuz, bir terfi mi bekliyorsunuz, para mı bekliyorsunuz, sınav sonucu mu bekliyorsunuz? Şimdi bir şey var, beklenilen bir şey. O yüzden genel yorumluyorum arkadaşlar. Beklediğiniz şey neyse bunun inşallah hemen ay başı itibariyle gerçekleşmesi ve yüzünüzün güleceğinden bahsediyor arkadaşlar. Hızlı bir giriş yapıyorsunuz Ekim ayına, öyle söyleyeyim. O yüzden sizin için güzel başlayacağınız bir ay olacak diyebilirim. Yalnız biraz bazı konularda çalışmalarınızı arttırıyorsunuz sanki. Hani mesaiye kalmak gibi düşünün ama tabii ki aktif bir çalışma hayatınız olması gerekmiyor. Burada bir amaç uğruna her zamankinden daha fazla çalışmak. Yani şimdi şu var, para kazanmak istersiniz. Sen daha fazla para kazanmalıyım dersiniz ama bunun için ekstra bir çaba sarf etmezsiniz ya da yavaş yavaş ararsınız. Burada bu yok. Burada o ekstra parayı kazanmak için ekstra bir mücadele var. Anlatabiliyor muyum? Yani her zamankinden daha fazla çalıştığınız ama bunu kutsal bir amaç için sizin açınızdan tırnak içinde söylüyorum. Bu amaçla yapacağınız için yorulmayacağınızı görüyorum. Yorulmuyorsunuz. Gece gündüz çalışarak zafere gideceğinizi çok iyi biliyorsunuz sanki. Böyle bir durumdan bahsediyor. O yüzden bunun sonuçlarını da yine ay içerisinde, ay sonuna doğru en azından görmeye başlayacaksınız diyebilirim. Ve diyor ki Ekim ayı sürprizlere hazır olun. İlişkiniz varsa ilişkinin farklı bir boyuta taşınması, hayatınızda kimse yoksa hayatınıza birinin girmesi.
Evliyseniz de yine ilişkilerde level atlama diyorum ben. Söz, nişan, evlilik, bakın bu tarz şeylerin yaşanması çok muhtemel ya da barışma, küsseniz barışma gibi bir durum olabilir. İlişkiler açısından daha şanslı bir dönemdesiniz. Yani sizsiniz bu arkadaşlar. Sizin hayatınızda yaşanacak gelişmelerden bahsediyor. 4 hafta gibi bir süre verdiği için yani en geç Ekim sonunda sizin aşk hayatınızda bir hareketlenme olacak. Bunu söyleyeyim. Ve genel anlamıyla bütün ilişkilerinizi yeni baştan sorguladığınızı görüyorum. Sanki size, daha doğrusu size bu sorgulamayı yaptırtacak bazı şeyler olmuş gibi hayatınızda. Yani durup ben neden hep bu tarz tavırlara maruz kalıyorum acaba'nın cevabını kendi içinizde bulmak gibi. Çünkü ben fazla fedakarlık yaptığım için insanlar beni kırmaktan çekinmiyor. Misal veriyorum. Bunları fark edip dengeye geliyorsunuz diyor. İlişkilerde bir dengelenme olacak. Bu aşk ilişkisi, gönül ilişkisi, arkadaşlık ilişkisi, iş ilişkisi hiç fark etmez. Komşuluk ilişkisi bile olur. Akrabalık ilişkisi olur. Ama dengeye geleceksiniz. O mesafeyi tam ayarlamak dediğimiz şey aslında bunu söylüyor. Ve bir paranın gelişiyle bir sevineceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Büyük bir para değil ama zaten burada şöyle bir şey var sanki. Nereden çıktı diyeceğiniz bir borcu yine nereden geldi diye şaşıracağınız bir paranın kapatması gibi. Yani sürpriz bir borca karşılık sürpriz bir paranın gelmesi ve birbirini dengelemesi diyelim. Sanki böyle bir şey olacak arkadaşlar. İhtiyacınız olduğu bir anda gelecek bir paradan bahsediyor. Yine bu ay içerisinde. Evet. Ve burada birazcık ya sıkılmışsınız arkadaşlar, netlik istiyorsunuz. Benim karşımdaki insanlar net olsun. Arkamdan iş çevirmesin. Düşmansa düşman olduğunu bileyim. Ona göre tavır alayım ama nerede sinsi insan var sizi mi buluyor acaba? Sanki birazcık sinsiliklere maruz kalıyorsunuz arkadaşlar. Yani daha basit şeyler bile olabilir. Misal veriyorum, arkadaşlarınızın birlikte plan yapıp size haber vermemesi. Yani niye söylemiyorsunuz ki? Beni çağırmak istemiyorsanız da biz böyle bir plan yaptık. Hani deyin en azından. Ne bileyim neden çağırmadığınızı bileyim ya da neden beni istemiyorsunuz. Şimdi burada daha sinsi sinsi arkanızdan işler çevrilebilir. Bu dönemde bunlar biraz canınızı sıkabilir açıkçası. Bu duruma yönelik bir uyarı olarak alabilirsiniz bu kartı. Ve diyor ki kafana taktığın bir şeyi yapacaksın. Kafana koyduğunu yapacaksın daha doğrusu. Bir süredir mücadele ettiğiniz bir şey mi var? Kafama koydum, ne olursa olsun ben bunu, yani hırs yapmak gibi. Onu öyle bir hedef belirlemişsiniz ki kendinize ne yapıp edip ben bunu yapacağım, başaracağım, elde edeceğim dediğiniz bir şey. Evet, bunun zaferini yaşayacaksınız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Burada bir zafer var. Daha çok savaş gibi, hani illa biriyle savaşmanız gerekmez ama bazen kendi kendinizle mücadele edersiniz, sizi zorlar. Böyle bir durum olabilir ama sonuç itibariyle bir zaferiniz olacak diyor arkadaşlar.
Ve maddi olarak bir rahatlamaya da gireceksiniz. Özellikle belki Ekim başında biraz daha sıkıntılı olabilirsiniz ama Ekim sonuna doğru birazcık daha umut vaat eden gelişmeler olabilir. Yani yaptığınız yatırımlarla alakalı belki size dönüşü olacağını bilirsiniz ya da yeni yeni işlere girişirsiniz, onun heyecanı olur. Hani bu tarz şeyler olabilir. Maddi açıdan bir rahatlama, parayı görmek değil ama paranın geleceğine olan inancın artması gibi. Bir şeyler için çabalamak ve bunun sonuç getireceğini görmek gibi. Yani biraz daha sonuçtan ziyade gelişmelerin güzel olmasının vereceği bir rahatlık var. Onu söylüyor. Ve diyor ki bulunduğunuz bir yerde bazı şeylere tepkisiz kalmak durumunda kalıyorsunuz. Yani gördüğünüz halde görmemiş gibi yapmak, salağa yatmak, bilmiyormuş gibi yapmak, susmak. Çünkü burada konuştuğunuz anda işler sarpa sarıyor, üstünüze geliniyor, laflarınız başka yere çekiliyor ya da işte görsem ne olacak, söylesem bu sefer beni tehdit olarak algılayacaklar. En iyisi bilmiyormuş gibi yap, kafan rahat olsun gibi. Böyle mecburi susuşlarınız olabilir açıkçası. Bundan hoşnut değilsiniz ama sanki bunu yapmak durumunda bırakılıyorsunuz gibi. Yani psikolojik olarak rahat hissetmek için en azından kendinizi, hani o huzursuzluğa maruz kalmamak için evet susmanız gerekebilir. Ve bir erkekten bir teklif var diyor. Şimdi bunu direkt gönül ilişkisi olarak almayın ama evet büyük oranda beni izleyen genç bir kadınsa, kadınlara yönelik değil bu arada arkadaşlar falım. Kadın ya da erkek olmanız fark etmez. Burcu terazi olan herkes izleyebilir. Ama teklif genç bir erkekten geldiği için eğer kadınsanız bunun evet gönül ilişkisi olma ihtimali çok daha yüksek. Ama erkek de olabilirsiniz ya da yaşça büyüksünüzdür belki. Hani benim genç bir erkekle işim yok diyor olabilirsiniz. Burada genç bir erkekten teklif geldiğini söylüyor. Yani bu bir iş teklifi, ortaklık teklifi, maddi açıdan bir plan, hani bu tarz bir şey de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani sadece teklifi taşıyan kişi genç bir erkek. Bu yüzden kendi özelinizde alın. Ama evet bu ay böyle bir durum olacak diyebiliriz. Ve evet diyor ki canını sıkan bazı mevzular da artık haklı olduğun ortaya çıkacak. Gerçek anlamıyla bir mahkemeniz varsa evet aklanmaya başlamak. Bir konularda aklanıyorsunuz arkadaşlar ama bunun tabii ki direkt mahkemelik ya da resmiyete taşınmış bir şey olması gerekmez. Normal biriyle kavga edersiniz, tartışırsınız, size bir haksızlık yapılmıştır. Gelir özür diler, hakkınız olanı verir ya da bir şekilde işte bir şeyler paylaşılırken haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Netice itibariyle birilerinin size yaptığı haksızlığı fark etmesinden bahsediyor kısaca. Bunu söyleyebilirim. Buna ilahi adalet de diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bazen adalet dediğimiz şey illa gözle görülür olması gerekmez. Sizin başınıza gelen bir şey kendi başına da gelir aynı size haksızlık yapan kişinin. Bu tarz bir durumda olabilir.
Burada özellikle hane içinde bir mücadele vermeniz gerekebilir. Aile içerisinde bağları düzeltmek adına hani birbiriyle kavgalı ya da ters düşmüş ya da anlaşamayan aile bireyleriniz varsa onların arasında biraz daha yapıcı rol üstlenmek gibi. Biraz fazla sorumluluğun size düştüğü bir yer var açıkçası. Sorumluluğun büyük oranda sizde olduğu bir durumdan bahsediyor. Burada sürekli bozulanı düzeltmek. Birilerinin arkasını mı topluyorsunuz? Bilemiyorum. Belki anne baba rolünde misiniz ev içerisinde? Ama hani çocuk da olsanız fark etmez. Bazen insanlar da rollerini bilmiyor. Yine roller değişebiliyor. Böyle de olabilir ama dediğim gibi bir yerlerde böyle bir çaba var arkadaşlar. Böyle birazcık ailevi mevzularda çabalamanız gerekebilir. Ve hemen şu diğer destenizi şöyle yayıyorum arkadaşlar. Buradan da 4 kart seçeceğim sizler için. Bu arada ben sizin bütün destelerinizi karıyorum videodan önce zamandan kazanmak adına. Yani karmıştım. O yüzden şöyle hemen çekmeye başlayacağım. Evet. Evet, teraziler kaybettiği gücü yeniden kazanıyor diyor. Burada bir kendinizi güçsüz hissettiğiniz bir an olmuş. Birine karşı, bir şeye karşı, bir olaya karşı veya bir duruma karşı. Ben bunu yapamam dediğiniz bir şeyi ben bunu yaparım diyerek elde edeceksiniz arkadaşlar. Aslında bakış açınız değiştiğinde ya da oraya olan inancınız, umudunuz bir şekilde tazelendiğinde siz de yenileniyorsunuz. Bunu göreceksiniz çok net bir şekilde. Bunu söyleyebilirim. Evet. Bazı şeyleri zamana bırakman gerekiyor diyor. Bazen acele ediyorsun. Acele ettiğin zaman da işler iyice sarpı sarabiliyor. Ya da gayet kendi akışına bıraksan bir şekilde düzgün ilerleyebilecekken akışa sürekli müdahale ettiğin için olayları değiştirebiliyorsun. O yüzden otur ve bekle diyor. Bazı şeyleri bakın özellikle kişilerin inisiyatifine kalmış şeyler için. İşte birinden bir şey mi bekliyorsun? Bana yazsın diye bekliyorsun ama sen gidip hemen oraya yazdığın zaman işte orada akışı bozuyorsun. Belki kendiliğinden yazsa bambaşka bir şey yazacakken sen yazınca yüz vermiyor gibi. Misal verdim arkadaşlar, bu arada kişisel algılamayın. Burada akışa bırakmanız gereken bir şey var. Bunu akışa bırakmalısınız diyor. Evet, burada aynı zamanda bakın bu kartınızda zamanı bırakmanız gereken çok fazla şey olduğunu söylüyor. Yapınız gereği biraz sabırsızsınız aslında ama burada diyor ki bazı şeylerin yavaş yavaş rayına oturması gerekiyor. Lütfen sakin ol, sakinliğini koru. Şimdi zamanın aleyhinize işlediğini düşünüyorsunuz ama aslında öyle değil. Yani birisi koşuyor, ben yürüyorum. Haliyle diyorsunuz ki ya o koştu, onun varması daha hızlı olacak. Ama o koştuğu için çok yorulmuş, nefes nefese kalmış olacak. Siz yürüdüğünüz için Sizin orada enerjiniz tükenmedi. O koşup koşup bir anda yere yığılabilir enerjisi tükendi diye. Ama siz enerjinizi daha verimli kullanıyorsunuzdur. Misal diyorum. Bazı şeyler de böyledir. O yüzden zaman aleyhinize işlemiyor. Hani bu şekilde bakmayın. Yanlış olur diyeyim. Evet, bazı olaylardan dolayı da kendinizi suçladığınızı görüyorum. Lüzumlu lüzumsuz her konuda kendinize bir pay çıkarıyorsunuz. Ben niye öyle davrandım? Ben niye böyle yaptım? Aptal mıyım? Niye şöyle oldu? Geçmişi kurcalayıp kurcalayıp bile kendinize kızacak malzeme bulabiliyorsunuz. Her konuda siz suçlu değilsiniz. Biraz da kendinizle barışmanız lazım. Bazen kendinize fazlaca yüklendiğinizi görüyorum. Bunun da çok yanlış olduğunu ifade edebilirim. Çünkü gerçekten %100 suçlu olan insanlar bile sizin kadar kendine yüklenmiyor. Ama buna rağmen siz kendinize yüklendiğiniz için kendi moralinizi bozuyorsunuz diyeyim. Olabilir deyip yolunuza bakacaksınız. Bundan sonra böyle davranmalıyım deyip sonrasını değiştirmek daha mantıklı olacak. Ve şöyle bu destenizi de yaydım arkadaşlar. Buradan da bir 4 kart seçelim bakalım. Evet. Bazı konulardan ders almıyorsunuz galiba. Aynı hataları tekrar tekrar mı yapıyorsunuz? Yani bu tip insanlarla ilişki yaşarsam eğer beni üzecek. Bunu tecrübe etmişsiniz defalarca ama ısrarlı bir şekilde o tiplerden hoşlanıyorsunuz gibi. Şimdi dibe çöktükçe çöküyorsunuz. Hep aynı döngünün, kısır bir döngünün içine sıkışıp kalmışsınız yani. Burada diyor ki yaptığın hata ne? Onu bir fark et, onu bir çöz. Orada bir sorun var. Çözemiyorsan bir yardım alman lazım. Psikolojik bir destek olur, bir yardım olur, ne bileyim maddi manevi bir destek alman gerekebilir. Ama bir şey var. Hep aynı yerde aynı hatayı yapıyorsun. İçinden çıkamadıkça sanki daha çok batıyorsun o hataya. O yüzden birazcık daha değiştirmelisiniz bu konuda arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet, bereketli bir dönem olacağını söyleyebilirim. Özellikle maddi açıdan Ekim ayında bakın bolluk demiyorum ama bereket, yani para, her ay aynı para da girse evinize bu ay daha bereketli oldu deriz ya. Bereket paranın çokluğundan bağımsız bir şeydir. Evet, burada bir bereket olacak diyor arkadaşlar. Beklemediğiniz paraların gelişi olabilir ya da hani beklemediğiniz bazı şeyler sizi maddi açıdan rahatlatabilir arkadaşlar. Finansal açıdan bir rahatlama yaşayacağınızı görüyorum. Daha bereketli bir dönem olacak aslında, onu söyleyeyim. Ve bazı konularda fikirleriniz değişebilir. Eskiden hayata böyle bakıyordum ama artık bunun daha doğru olduğunu düşünüyorum diyerek fikirlerinizde bazı köklü değişiklikler olabilir. Bir şeye böyle bakarken tam tersinden bakmaya başlamak. Hani farklı bir pencereden bakarsanız farklı görürsünüz. Daha çok empati yapmak gibi.
Bir uyanış da var aslında. Burada bazı şeyleri fark ettiğiniz için hayatınızdaki o gidişatta farklı yönlendirmeler olacak sizin için. Yani artık bundan sonra böyle olacağım, şöyle yapacağım, şunu yapacağım gibi yeni kararlar alma ihtimaliniz çok yüksek gibi görünüyor. Ve diyor ki hiç hoşlanmadığın insan tipleriyle muhatap olmak durumunda kalabilirsin. Çevrende böyle kurt gibi böyle bekleyip aç gözlü, kullanmayı seven bu tarz insanlar birazcık belki karşına çıkıp seninle muhatap olabilirler. Ama zaten biliyorsun, anlarsın, bu tarz insanlar kendilerini gizleyebilen insanlar da değil. Anlayacağın için yüz vermezsin, olur biter diyerek size bir uyarı niteliğinde belirmiş bu kartınızda. Ve hemen şu destenizi de yayıyorum arkadaşlar. Buradan da son olarak bir 4 kart seçeceğiz ve açılımınızı tamamlayacağız. Evet, sevilen bir kişiyle kavuşma var burada arkadaşlar. Yani uzaktan bir beklediğiniz birisi gelip kavuşabilirsiniz veya işte bir sevgiliyle kavuşmak gibi olur. Uzun zamandır beklediğiniz bir kavuşma mı var? Ama şunu söyleyeceğim. Pardon, kartınız düştü. Hemen yanındaki kartınızda ayrılık. Yani kavuşmanın hemen sonrasında ayrılığın çıkması bu gerçek anlamıyla bir ayrılığı ifade etmiyor arkadaşlar. Buradaki anlamı şu, ikisini aynı anda yorumlayacağım. Yani belli ki uzaktan bir kişi gelecek, özlemişsiniz, kavuşacaksınız fakat bir süre kalıp tekrar gidecek. Bilmiyorum, belki eşiniz iş için geliyor gidiyor, evlatlarınız uzakta oturuyor bir şey için belki o gelecek, belki siz gideceksiniz. Ama tekrar bir ayrılık yaşanacağını söylüyor. Bu duygusal anlamda ama direkt gönül ilişkisi olarak biz acaba ilişkiye başlayıp tekrar mı ayrılacağız diye düşünmeyin. Bu anlamda değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Fakat bu kartınız evet ilişkisel anlamda bir kimyasal çekimden bahsediyor. Birinden etkilenmeye başlamışsınız. Yaptıkları, söyledikleri, konuşmaları, zekası, fiziği bilmiyorum ama karşılıklı bir çekim var. Hayatınızda birisi yoksa birinden bu denli etkilenerek ilişkiye başlayabilirsiniz. Ekim ayında zaten sanki aşkla ilgili mevzularda bir yükselişe geçiyorsunuz teraziler. Daha önceki kartlarınızda da buna benzer şeyler çıkmıştı. Gönül ilişkilerinizde bir hareketlilik olacak gibi görünüyor. Ve son kartınızda yine bunu destekliyor. Dediğim gibi arkadaşlar bakın burada da söylemiştim size. Ve aynı şekilde burada da aynısını söylüyorum.
İlişkilerde ciddileşme, evrilme var arkadaşlar. Sizin özellikle bir ilişkiniz varsa evlilik gibi ciddi adımlar atılabilir veya evliyseniz bebek sahibi olmak gibi ya da o ilişkinizi etkileyebilecek işte bir farklı bir yere taşınmak, işte birlikte bir plan yapmak gibi o ilişkiyi güçlendirilecek bir adım atılacak sanki. Anlatabildim sanıyorum. Ama hayatınızda kimse yoksa da ciddi bir ilişki yaşayacağınız birinin hayatınıza girmesi. Yani bu öyle herhangi birisi değil sanki. Çünkü ısrarlı bir şekilde hep bu tarz kartlar çıktı arkadaşlar. Sizin aşk konusunda daha ciddiyete yöneldiğinizi ve bu tarz bir insanı hayatınıza çekeceğinizi söylüyor. Evet teraziler, bu falımız size özeldi. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.